Ay doğru söyle Mehmet, yoksa beni işten mi kovuyorsun?
Yani son zamanlarda bunu belki de çok hissettiremiyorum ama benim için önemlisin.
Bak ben bu Mehmet'e alışırsam her gün beklerim ama haberin olsun.
Son günlerde seni biraz fazla ihmal ettim, farkındayım.
Ha şunu bileydin de bu farkındalık nereden geldi böyle bir anda onu söyle bakalım.
Bu Doğan'ın arkadaşı var ya, Rüzgar. Hı. Onun annesiyle biraz sohbet ettim de. Biraz kendimden bahsettim. Yani altı yıl önce yaşadıklarımı anlattım ona.
Siz bu kadınla hangi ara bu kadar samimi oldunuz? Daha doğrusu bu konuların bende ne ilgisi var hiç anlamadım ben.
Yani şirkete giderken birden kafama dank etti. Bu altı yıl boyunca hep yanımdaydın. Yani sen olmasan ben dağılırdım, un ufak olurdum. Bunu belki sık sık sana söylemiyorum ama benim için çok çok önemlisin.
Sen de benim için çok çok önemlisin Mehmet. Her şeyden çok. Ay rica etsem çeker misin şunu gözümün önünden? Yarın vicdan azabıyla iki saat daha fazla spor yapmak istemiyorum.
Yani sanki ihtiyacım varmış gibi.
Aa, ben bu gece iltifat fazlasından şoka falan girmesem bari.
Ya iltifat cimrisi miyim ben yani?
E yani.
Peki. Sen çok güzel bir kadınsın Sude.
O kadarcık.
Ee, çok yetenekli bir avukatsın.
Ve?
Çok çekicisin.
Ve?
İnsanları kıskandıracak kadar akıllısın. Şefkatlisin, merhametlisin, ilgilisin. Ve benim bu hayattaki en sağlam dostumsun.
<laughs> Sen de fena değilsin işte Mehmet.
Hı?
İdare edersin yani.